Manisa Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısı öncesinde O S B'nin altıncı kısmı ile ilgili bir sunum gerçekleştirildi. O S B Yönetim Kurulu Başkanı Sait Türek tarafından gerçekleştirilen sunumun O S B ve Belediye Meclisi tarihinde ilk kez gerçekleştirildiği belirtildi.
Lojistik maliyetlerinde Türkiye bazında.
Sunumdan önce bir konuşma yapan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, O S B'nin genişlemesi noktasında Yönetim Kurulu Başkanı Türek'in kendilerinden talepleri olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi.
Geçtiğimiz ay içerisinde Sayın Organize Sanayi Bölge Başkanı Sait Bey'in bizzat kendisiyle yapmış olduğumuz görüşmelerde de dile getirdiği gibi Manisa'nın geleceği noktasında Organize Sanayi Bölgesi'nin altıncı bölgesinin kurulması noktasında yapmış oldukları çalışma ve hazırlıkların bizzat tarafında talepleri oldu. Tabii bununla ilgili kısa bir geçmişe dönersek, yaklaşık Ekim-Kasım aylarında iki bin on iki yılında valilik nezdinde bir toplantı düzenlenmişti. Orada ilgili Manisa'daki Sayın Valimizin başkanlığında bütün kamu kurumlarının, müdürlerin ve Manisa Belediyesi'nin de temsilen o gün için Azmi Bey toplantıda yer almıştı. Bununla ilgili orada aydınlatıcı bilgiler verilmişti. Buna müteakip geçtiğimiz aya kadar bu noktada belediye bacağında da gelişimleri hangi noktalara getirebiliriz düşüncesiyle geçen haftalar içerisinde bu görüşmeleri bizzat kendileriyle yaptık. Zaman zaman basın yoluyla bazı laflar söylense de bunlar bizim için önemli değildir. Sonuçta Manisa'ya hizmet noktasında Manisa Belediyesi biraz önce de diğer basın arkadaşlar ifade ettiğim gibi bütün kamu kurumlarıyla, odalarıyla, dernekleriyle bir araya gelebilmenin çaba ve gayreti içerisinde olmuştur ve bundan sonra da olacaktır. Bundan kimsenin şüphe duymaması lazım. Bu bağlamda kendilerinin de ben bizzat şunu rica ettim. Mevcut belediye meclisimizdeki otuz yedi tane meclis üyesi arkadaşlarımın da bu önemli bir yatırım ve geleceği, Manisa'nın geleceği açısından bunu bizzat kendilerinden bugün Manisa Belediye Meclisi'nin toplantısından önce sunum olarak yapılmalarını bizzat sizlerin de bilgilendirilmesi noktasında böyle bir talebim oldu. Bu talebi sağ olsunlar kırmadılar ve biraz önce yine Sayın Başkan'ın söylediği gibi organize sanayinin altmışlı yıllardan bugüne kadar kurulmuş olan O S B'nin ilk defa tarihinde böyle bir sunum gerçekleşiyor. Bu da ilklerden olması sebebiyle ben kendilerinden bir kere daha teşekkür ediyorum. Hem şahsım adına hem burada bulunan bütün meclis üyeleri ve hazırun adına. Tabii önemli olan Manisa'nın gelişimi, önemli olan Manisa'nın değişimi, büyükşehir olma yolunda artık adımları atılmış, kanunlaşmış ve yaklaşık sekiz dokuz ay sonra büyükşehir olma noktasında bir sürecin başladığı aylar içerisindeyiz. Bundan sonra planlamaların, gelişimlerin, Manisa şehrinin hem ticari noktada, hem organize sanayi noktasında, hem istihdam noktasında, hem de ticaret noktasında e, Manisa'nın gelişimi için neler yapılabilir, planlanabilir? Bunların bana göre masaya yatırılması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki geçtiğimiz aylar içerisinde hem makamımızda yapılan ziyaret hem de O S B noktasında yapılan ziyaretlerle de bazı meclis üyesi arkadaşlarımızın da bu konuda e, bilgileri de var. Manisa'ya bir bakanlık nezdinde büyük elektrik santralinin kurulma bacağıyla ilgili de gelişmeler ve dedikodular veya söylemler e, bizlere de intikal etti. Tabii böyle bir yatırımın değerlendirilmesi e, noktasında da derin şüphelerimiz olduğunu da ben bir kere daha ifade etmek istiyorum. Böyle bir e, yatırımın Manisa'da, Manisa'nın şehrinin, halkının, O S B'sinin, e, bütün yaşayan insanların ciddi çevre sorunlarına da sebebiyet vereceği noktasında e, gerçekten şüphelerimiz olduğunu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bu bağlamda bu yer, biraz sonra sunumu yapılacak olan yer, mevcut organize sanayinin yeni genişleme alanı içerisinde altıncı bölge olarak belirledikleri, tahmin ediyorum üç milyon iki yüz bin civarında bir metrekare alanı tekabül eden bir alan. Sunumu ilk defa sizlerle beraber ben de paylaşmış olacağım. Daha derin bilgiye sahip olacağız. O açıdan ben tekrar Sayın O S B Başkanımız Sayın kardeşimize çok teşekkür ediyorum öncelikle. İnşallah Manisa için hayırlı işlere imza atma noktasında ortak noktalarda bir araya geldik ve bunun da kararını hep beraber Manisa'nın geleceği açısından da hep beraber paylaşmış oluruz ve bunun kararını bütün meclis olarak da vermiş oluruz.
Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından O S B Yönetim Kurulu Başkanı Sait Türek de söz aldı. O S B'nin bugüne kadarki faaliyetleri, ithalat ve ihracat rakamlarından altıncı kısmın açılması gibi birçok konuda meclis üyelerini bilgilendiren Türek, altıncı kısmın üç milyon üç yüz on bin metrekarelik bir alanı kapsadığını söyledi. Sait Türek, altıncı kısımda Amerika Birleşik Devletleri'nde örneği bulunan Central Park oluşturmayı planladıklarını ifade ederek, yeni açılacak kısımda teknoloji merkezi, sosyal konut alanları, laboratuvarla birlikte Central Park oluşturmayı planlıyoruz şeklinde konuştu. O S B Başkanı Türek sunumun ardından bin dokuz yüz altmış iki yılında O S B'nin kurulması ile ilgili hazırlanan ve Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün babası Cemal Ergün'ün de imzasının olduğu tarihi tutanağı Başkan Ergün'e hediye etti.
elli yıl sonra, yani insanın yaptığı elli yıl sonra da önüne çıkıyor.
Yoksa bizim yerler gidiyormuş. O S B'ye. Aynen öyle.
İyi yaparsan iyi çıkıyor, kötü yaparsan kötü çıkıyor. Bu iyi bir örnek. <laughs> Evet.
Her şerde bir hayır vardır. Nasip.
Cemal Ergün'ün imzası var da burada.
Ahmet.